Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Konumuz kareköklü ifadeler. Kullanmış olduğumuz şu anki kaynak Çanta Yayınları 8. sınıf matematik etkinlikli kazanım soru bankası arkadaşlar. Şu ana kadarki derslerimizde bir önceki videomuzla beraber yeni nesil soru çözümüne geçtik kareköklü ifadelerde. Bugün ise yine ikinci dersimiz olacak yeni nesil soru çözümünde arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Kareköklü ifadelerin konu anlatım kısmını bitirmiştik iki video öncesinde. Şimdi ise yeni nesil sorulara adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte ise cebirsel ifadelere geçeceğiz. Olasılığı atlayacağız. Olasılığı cebirsel ifadelerden hemen sonra işlemeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce sizlerden her zamanki gibi ricamız ne olacak? Tabii ki YouTube kanalımıza abone olmak olacak. Videolarımızı beğenmek ve yorum yapmak olacak. Ve aynı zamanda bizlerin sizlere yol gösterebilmesi için, sizlerin bizlerle irtibat kurabilmesi için arkadaşlar Facebook ve Instagram adreslerimizden bizleri takip edip ya da beğenip bizlerle irtibatta olmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, çok fazla vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ne diyor şimdi burada? Karanlık bir ortamda el feneri ve kalem kullanılarak perde üzerinde tam gölge oluşturulmak isteniyor. Tam gölge oluşturmak için diyor kalem A, B, C, D noktalarına konuluyor. Bu noktalardayken perdede oluşan gölgenin boyları ölçülüyor. Burada bir bilgi vermiş. Ne diyor? Karanlık bir ortamda el feneri ve bir cisim kullanılarak perde üzerinde oluşturulan tam gölgenin uzunluğu cisim perdeye yaklaştıkça küçülür. Doğru. Yani buradaki ben kalemi şuradayken tutsam mı buradaki gölgesi daha büyük olur? Buradayken tutsam mı buradaki gölgesi daha büyük olur? Buradayken tuttuğumda gölgesi daha büyük olur. Çünkü neden? Baktığınızda şöyle, bu ne yapıyor arkadaşlar? Bu ışık bu şekilde yayılıyor. Şu şekilde yayılıyor. Şöyle düşünün. Şuradayken yayıldığında arkadaşlar gölge boyu burada ne olur? Bunun şu şekilde olur değil mi? Peki buradayken nasıl olur gölge boyu? Şu şekilde olur. Yani ışığa yaklaştıkça burada perdedeki gölgesi daha büyük olur. Tamam. Buna göre diyor oluşan gölgenin uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bu gerçekten gayet gayet kolay bir soru. En uzun burada olur. Daha en kısa da burada olur diyeceğiz. Peki bunlara baktığımızda en uzun A olması gerekiyor. Bu en uzun A mı? Doğru, A. İkincisi C olması gerekiyor arkadaşlar. İkincisi C olması gerekiyor.
Ama burada B olmuş arkadaşlar. Olmaz. Şimdi en uzun A burada şu olur. En uzun A. İkincisi C mi burada? Evet, C. Üçüncüsü B olması gerekiyor. Evet, 3 kök 2. Dördüncüsü de D olması gerekiyor. 6 kök 2, 3 kök 2, 5 kök 2 ve 2 kök 2. Burada bakın A, C, B, D vermiş. Burada A, B, C, D vermiş. Sıralamayı şaşırtmış. Yani sizi yanıltmaya çalışıyor. Dolayısıyla sınavda, LGS sınavında bunu gördünüz. Hemen arkadaşlar lütfen aman gözünüzü seveyim buradaki sıralamaya dikkat edin. Ve şuradaki sıralamaya dikkat edin. Hemen atlarsanız emin olun şu şıkkı yapmış olursunuz ve yanlış yaparsınız. A, C, bakın 5 kök 2, B, 3 kök 2, D, 2 kök 2 şeklinde olur arkadaşlar. Evet, bu soru bu kadar basitti. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, bu soruda ne diyor? Bir kenarının uzunluğu A birim olan küpün hacmi A küp birim küp ve yüzey alanı da 6A karedir diyor. Şimdi bunun şunun küpün açılımı olduğunu düşünün. Bir kenar A birimse şuradaki karenin alanı nedir? A karedir. Bu A kareden, yani bu kareden kaç tane var? 6 tane var. O yüzden de 6A karedir. Bunun yüzey alanı. Hacmi nasıl bulunur arkadaşlar? Hacmi 3 tane kenarı çarpılarak bulunur. Dik şekillerde, dikdörtgen prizmada ya da burada da olabilir. 3 tane kenarı çarptığınız zaman hacim oluşur. A çarpı A çarpı A nedir? A küptür. Hacim de budur. Yüzey alanı diyor. Bakın dikkat et. Yüzey alanı 6A kare. Yüzey alanı deyince hangisini anlarsın? Hepsini anlarsın. Hep 6 tane yüzeyini anlarsın. Yüzey alanı 0,24 metrekare olan küplerden kaç tanesi birleştirilirse hacmi 1 metreküp olan bir prizma elde edilir. Öncelikle yüzey alanı 0,24 ise, yani bu 6 tanesinin alanından bahsediyor. O zaman bir tanesinin alanı nedir? 6'ya bölerim. Böldük. Şimdi 24'ü 6'ya bölerseniz ne olur arkadaşlar? 24'ü 6'ya bölerseniz 4 olur. Bu da, ya da biz bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? 0,24'ü 6'ya böleceğim. 0,24 6'ya nasıl bölünür? Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapabilirsin. Yani burada bölmede zorlanan arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar bu tarz sorularda önce virgülden kurtarıyoruz. Nedir bu? Virgülden kurtarmak için kaçla çarpmam lazım? 100 ile. Yukarıyı 100 ile çarptım. Aşağıyı da 100 ile çarpacağım. 600. Şimdi 24'ü 600'e böleceğim. 24'ü 600'e bölmek nedir? 24'ü şöyle 600'e böldüm. 24 600'e bölünmez ki. O zaman ne yaparsın? Bir tane 0 koyarsın. Şuraya bir tane 0 virgül koyarsın. 200 de 240 da 600'e bölünmez. Bir tane daha 0 koyarsın. O zaman şuraya bir tane daha 0 koyarsın. 2400'de 600 kaç defa? 4 defa. O zaman demek ki 0,24 6'ya bölünce ne olurmuş arkadaşlar? 0,04 olurmuş. Bunu bulduk. Bu 0,04 dediği ne?
Şu bir tanesinin alanı şöyle arkadaşlar. Ne diyor bize? Kaç tanesini birleştirirsem diyor, hacmi 1 metreküp olur diyor. Tamam, önce ben bir tanesinin hacmini bulayım. Ben şu an 0,04 ne bu? Bir tanesinin alanı. Bir tanesinin alanı neydi? A kareydi değil mi? A kare. A kare dediğimiz şey 0,04 mü? Öyle. A'yı bulmam lazım. A'yı bulayım. A kareden kurtulmam lazım o zaman. O yüzden kareköklü saldım. Kare ile kök gitti. A. Buradaki nedir arkadaşlar? 4 bölü 100 değil mi? 4 bölü 100. Ne oldu bu şimdi? 2 bölü 10 oldu değil mi? 2 bölü 10. Bu da ne eşittir arkadaşlar? 0,2'dir. O zaman bir kenarı 0,2. Peki bir kenarı 0,2 olan, yani A olan bir küpün hacmi neymiş? A küpmüş. Dolayısıyla ben bunu ne yapacağım? 0,2'yi ya da daha doğrusu 2 bölü 10'un neyini alacağım arkadaşlar? Küpünü alacağım ki hacmini bulayım onun. 8 bölü nedir bu arkadaşlar? 1000'dir. 8 bölü 1000. Peki bir tanesinin hacmi 8 bölü 1000. Bundan kaç tane elde edersem, kaç tane yaparsam ne olur? 1 metreküp olur. Dolayısıyla 1 metreküpte kaç tane 8 bölü 1000 vardır diyeceğim. Birinciyi aynen yazdım. 1 bölü 1. İkinciyi ters yazdım. 1000 bölü 8. Dolayısıyla burada ne olur arkadaşlar? 1000 bölü 8 de 125'e eşittir. Yani benim 125 tane küpü üst üste, yani yüzey alanı 0,24 olan bir küpün bir küpten 125 tane üst üste koyduğumda hacmi 1 metreküp olan bir prizma elde ettim arkadaşlar. Bu sorumuz da bu şekilde çözülmüş olur. Burada şimdi biraz karışık gibi gelebilir ama burada bir kenarını buldum. Bir kenarından hacmini buldum. Biri de o hacime böldüm ki kaç tane o işte bir kenarı 2 bölü 10 olan bir küpten kaç tane elde etmem gerektiğini ne bulmuş oldum arkadaşlar. Umut ediyorum burada anlamışsınızdır. Anlamamışsınız da YouTube'dan bana yorum yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından yazabilirsiniz. Hocam ben şurayı anlamadım. Ne demek bu diye sorduğunuzda seve seve memnuniyetle arkadaşlar yorumlarla, işte mesajlarla size cevap vermeye çalışacağız. Evet, bu soruda ne diyor şimdi arkadaşlar? Yukarıda verilen eş dubalardan birinin yüksekliği 0,81 kök içerisinde. Bu dubalardan 3 tanesi iç içe konulduğunda yüksekliği 1,69 kök içerisinde olmaktadır diyor arkadaşlar. Buna göre bu dubalardan 5 tanesi üst üste konulursa dubaların yüksekliği kaç metre olur? Arkadaşlar şimdi şurada çok fazla anlaşılmıyor. LGS sınavında biraz daha net resimler olur. Ya da bu şekilde olur. Sizin düşünmenizi bekleyebilir arkadaşlar. Şimdi 3 tane dubayı siz üst üste koysanız ne olur arkadaşlar?
Şöyle bir şey olur değil mi? İç içe geçtiğini düşünün bunun. Ya da yanlış mı çizdik? Şöyle bir şey olur. Şimdi birinci dubanın şu kapak kısmı şöyle geldi değil mi? İkinci dubanın da kapak kısmı şöyle geldi. Üçüncü dubanın da şöyle kapak kısmı şuraya geldi ve üçüncü duba en üst taraftaki duba da şöyle durdu değil mi burada? Şimdi buradaki duba arkadaşlar şu üç tane dubanın üst üste konulduğunda bir kere şuradaki kısım bakın şuradaki kısım şöyle bir duba yüksekliği. Yani bu nedir arkadaşlar? Kök içerisindeki 0,81'dir. Peki şurası nedir arkadaşlar? Şurası o dubanın şu kapak kısmıdır. Dikkat et. Şimdi sizin orada o kapak kısmını bulmanız lazım. Şimdi arkadaşlar şurasının şöyle ne olduğunu söylüyor bu adam bize. Şöyle 3 tane dubayı diyor üst üste koyduğumda diyor buranın diyor 1,69 olduğunu söylüyor. Peki şuradaki 1,69 kök içerisinde neden oluşuyor? Bir tane dubadan oluşuyor. Yani 0,81 kök içerisinde. İki tane de şu kapak kısmından oluşuyor. Yani alt taban kısmından oluşuyor. O zaman ben ne yaparım? Öncelikle şunu en sade haliyle yazalım. 169 bölü 100 kök içerisinde değil mi? Bu da eşittir arkadaşlar 13 bölü 10. Şuraya da yazalım arkadaşlar şöyle. 81 bölü 100 kök içerisinde bu da eşittir 9 bölü 10. Şimdi arkadaşlar ben ne yaparım? Şu 13 bölü 10'dan 9 bölü 10'u bir çıkarırım. 13 bölü 10'dan şu 9 bölü 10'u çıkarırım. Ne kaldı geri? 4 bölü 10 kaldı. Şimdi bak 13 bölü yani şuradan şurayı çıkardım. Bir dubayı çıkardım. Ne kaldı? İki tane taban kısmı kaldı. Bakın bu iki tane taban kısmı. O zaman her bir tabanın yüksekliğini bulayım ben. Bunu ne yapacağım arkadaşlar o zaman? 2'ye böleceğim ki. Şimdi benim bulduğum iki tane taban var burada değil mi? Şöyle 2'ye böleceğim. Birinciyi aynen 4 bölü 10. İkinciyi ters 1 bölü 2. Arkadaşlar şununla şu sadeleşti. 2 kaldı. Dolayısıyla bu 2 bölü 10. 2 bölü 10 ne arkadaşlar? Bir tane tabanın yüksekliği. Diyor ki 5 tanesini üst üste koyarsam ne olur diyor. Sen 5 tanesini üst üste koyarsan ne olur biliyor musun? Şöyle bir şey olur. 1 taban, 2 taban, 3 taban, 4 taban. Şu 5. taban da üstteki dubanın tabanıdır. Yani 5 tane sen üst üste koyarsan ne olur? Bir tane duba yüksekliği olur. Bir de şurada 4 tane de taban olur. Bu 4 tane taban o içine girmiş 4 tane dubanın taban kısmıdır. O zaman burada ne var arkadaşlar? Bir tane bir duba var. O duba ne? 9 bölü 10. Bir de ne var burada? Şurada 4 tane taban var. Bu 4 tane taban nedir? 2 bölü 10'dan 4 tane. Yani 8 bölü 10. Şu ikisini topladığın zaman ne olur? 9 bölü 10 artı 8 bölü 10'dan bu 17 bölü 10 olmuş olur. 17 bölü 10 şıklarda var mı? Yok. Hangisi 17 bölü 10'a eşittir arkadaşlar?
17'nin karesine 100, 289. Ha, hemen şimdi şuna gidelim. Acaba bu 17 bölü 10 çıkar mı? Çıkar. Ama biz yine de yapalım. 289 bölü 100 değil mi bu? Kök içerisinde. Bu da 17 olarak çıkar. Alt taraftaki de 10 olarak çıkar. Al işte aynısını bulduk. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım bu soruya. Diyor ki yukarıdaki ekranda tam kısmı ve onda birler basamağı 0 olan tam kısım burası oluyor. Onda birler basamağı burası oluyor. Burası ne oluyordu arkadaşlar? Yüzde birler basamağı. Onda birler basamağı 0 olan bir sayı bulunmaktadır. Sayı tuşlarından birine basıldığında o sayı ekrandaki sayının yüzde birler basamağı olmaktadır. Bir bastım ne geldi? 5. O zaman burası 5 olacak değil mi? Onu demek istiyor. Basılan sayı bir daha basılamamaktadır. Bu sayı tuşlarına rastgele basan bir kişi ekranda oluşacak ondalık gösterimin karekökünün kesinlikle bir rasyonel sayı olmasını istediği bilindiğine göre sayı tuşlarına rastgele en az kaç kez basması gerekir? Öncelikle arkadaşlar buradakilerden hangisine basıldığında o sayı gelecek, onun karekökünü aldığımda rasyonel sayı olacak. Onu bulayım öncelikle ben. Arkadaşlar buradan sizin şunu düşünmeniz lazım. Bu sayı yani 0,0x sayısı, siz bunu karekök içerisine aldığınızda nasıl bir şey olur biliyor musunuz bu? X bölü, çünkü burada 0 var ya, x bölü 100 olur değil mi? Karekökte kaldı. 100 zaten dışarı çıktı 10 olarak. Bu da x de dışarı çıkması gerekiyor ki rasyonel sayı olsun. Ha, demek ki buraya gelen sayı şu üste geliyor. Acaba tam kare hangisidir? Tam kare. 4 tam karedir. 9 tam karedir. 1 tam karedir. Değil mi? Bunlar olduğu zaman ne olur arkadaşlar? Mesela bu 1 bölü 100'den 1 bölü 10 olur. Bu 4 bölü 100'den 2 bölü 10 olur. Bu 9 bölü 100'den 3 bölü 10 olur. Rasyonel sayı oldu. Diğerleri olmaz. Neden? Çünkü tam kare değil. Dışarı çıkmaz. Bir kısmı çıksa da bir şekilde kareköklü bir ifade kalır. O da rasyonel olmuyor zaten. Şimdi bunlar ancak rasyonelliği sağlıyor. En az kaç kez basması gerekir diyor arkadaşlar. En az bakın bir buna bastım. 2, 3, 4, 5, 6. Artık 7. kez de arkadaşlar kesinlikle nedir? Bir rasyonel sayı olur. Çünkü en kötü ihtimalde buna bastı. En kötü ihtimalde şu ilk 6 hane, ilk 6 numarayı seçtiğini düşün. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6 numarayı seçtiğini düşün. Bunlar kaldı zaten. Bir daha da basmayacağım ya bastığıma. 7. de artık şunlardan bir tanesi kesinlikle gelecek. Yani en az kesin 7 kez bastığımda kesinlikle artık ne olur? Bir rasyonel sayı olur. Burada belirtilen şey arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu sorumuzda ne diyor şimdi bize? Aynı renkteki çubukların eşit uzunluktaki olduğu 4 adet kırmızı ve 4 adet mavi çubuklar ile oluşturulmuş kareler ve bu karesel bölgelerin alanları aşağıda verilmiştir diyor. Arkadaşlar buradaki bu karenin alanı 12 santimetre kareymiş. Ve eşit değil mi karenin bütün kenarları? O zaman bir kenarı A olsun. Bir kenarı A ise bunun alanı nedir? A karedir. Alan neymiş burada? 12'ymiş. Benim bir kenarı bulmam lazım. A kareden kurtulmam lazım. Kareden kurtulmam lazım. O zaman bunun düşmanını karekökü salıyorum. Kare ile kök gitti. A kaldı. Bu 4 çarpı 3'ten ne olur arkadaşlar? 2 kök 3 olur. Değil mi? 2 kök 3. O zaman ben mavi şu çubuğun uzunluğunun 2 kök 3 olduğunu buldum. Tamam. Arkadaşlar alanı 75 santimetre kareymiş. Bir kenarı diyorum ki ben şu anlık B olsun. Hani kırmızı mavi karıştırmayayım. B ise bir kenarı bu karesel bölgenin alanı nedir? B karedir. B kare 75'e eşittir. Benim B'yi bulmam lazım. Kareden kurtulmam lazım. Karenin düşmanını salacağım. Nedir o? Karekök. Saldım. Kare ile kök gitti. B kaldı. Burada 25 çarpı 3 mü bu? Evet öyle. 25 çarpı 3 ise buradaki. O zaman ne olur arkadaşlar? Bu 5 kök 3 olur. Şimdi şuradaki kenarın 5 kök 3 olduğunu söyledik değil mi? 5 kök 3 olduğunu söyledik. Şuradaki tamamı. Şuradan ne bulduk? Şu mavinin 2 kök 3 olduğunu biliyoruz. Burası 2 kök 3 ise şuraya ne kalır? 3 kök 3 kalır. Ha, kırmızıyı da buldum o zaman ben. Tamam. Şurası 3 kök 3. 3 kök 3. 2 tane kırmızı var ya burada. Şurada da 2 tane mavi var. 2 kök 3. 2 kök 3. Şuradaki bir uzun kenar ne olmuş olur o zaman arkadaşlar? 6 kök 3. Bir kısa kenar ne olmuş olur? 4 kök 3. Bana neyi söylüyor? Diyor ki alanı nedir bunun diyor. Tamam, bitti zaten soru. Alan ne? Bununla bunu çarpmış işte. 4 kök 3 çarpı 6 kök 3. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım ne oldu? 3 oldu. 6 ile 4 çarptım ne oldu? 24 oldu. 24 çarpı 3 ne oldu? 72 oldu. Bu kadar basit işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda ne diyor şimdi bakalım. Neslihan ve Çiğdem sayı bulma oyunu oynamaktadır. Çiğdem'in belirlediği sayıları Neslihan doğru soruları sorarak bulmaya çalışmaktadır. Neslihan ve Çiğdem arasında geçen diyalog şu şekildedir diyor. Sayı kaç basamaklıdır diye soruyor Neslihan. Çiğdem de diyor ki en az 2 basamaklı, en çok 3 basamaklı. Tam kare mi diyor? Çiğdem de diyor ki evet doğru. O zaman ne yapacağız şimdi şu ana kadarki diyaloğa doğru? 2 basamaklı tam kare sayıları bulacağız. 2 basamaklı tam kare sayılar ne?
16, 25, 36, 49, işte 64, 81, işte 3 basamaklılara geçiyoruz. 100, 121, 144, 169, 196. Onun katı mı? Hayır diyor. Sana bir ipucu vereyim diyor. Belirlediğim sayılar tam kare sayıların karesidir diyor. Tam kare sayıların karesi. Hemen şuraya yazalım. 2 basamaklı ve 3 basamaklı sayıları tam kare sayıları yazıyorum arkadaşlar. 16, 25, 36, 49, 64, 81, 81, 100, 144, ondan sonra 169, ne olur ondan sonra arkadaşlar? 196, 225, 256. Şimdi mesela şuradan bir şey çıkarabiliriz gibi geldi bana. Sana bir ipucu vereyim diyor. Belirlediğim sayılar tam kare sayıların karesidir diyor. Tam kare sayıların karesidir diyor. Önce tam kare sayıları bulalım. En küçükten başlayalım mesela. 4 değil mi? En küçük 4. Tam kare sayının karesine 16. Ha, demek ki bu olabilir. Tam kare sayı 9 ne? 81. Tam kare sayının karesi. Yani buradan uzun uzun yapmaktansa böyle yapayım. Şimdi burada 3 basamaklı geçtikten sonra ne yapacağım? Artık bırakacağım. Tam kare sayı ne? 16. 16'nın karesine 256. Bu da olabilir. Tam kare sayının karesi. Değil mi? Tam kare sayının 25. Bunun karesine 625. Bu da olur. Tam kare sayı nedir arkadaşlar? 36. 36'nın karesi zaten 1000'i geçiyor baktığınızda. 36 çarpı 36 zaten 1000'i geçiyor. Yani 3 basamaklı geçiyor. Dolayısıyla en az kaç tahmin yaparsa kesinlikle doğru sayıyı bulabilir diyor. 4 tane sayı olduğunu kesinleşti. Değil mi? En az kaç tahmin yapması lazım? Diyelim ki şu sayı doğru. Bunu söyledim, bunu söyledim, bunu söyledim. Artık bunu da kesin bulurum. Yani cevabımız 4 olmuş oluyor. Ben öncelikle tabii şu şekilde yapmaya kalkıştım ama arkadaşlar bu biraz daha uzun metot. Kısa metottan yapalım diye düşündüm. Tam kare sayıları buldum. En küçük tam kare sayı 1'dir ama 1'in de karesini alırsan tekrar 1 olur. Ondan başlamadım. O yüzden 4 en küçük tam kare sayıdan başladım. Ondan sonra onların karelerini ala ala ne yaptım? Şuradaki tam karede durdum. Dedim ki bu tam kare artık 4 basamaklı oluyor kardeşim dedim. Bu tam karenin tam karesi. Dedim ki 4 basamaklı oluyor. O zaman bu olmaz dedim. 4 taneye kadar indirdim ihtimallerimi. Bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. Yani sorular bakıldığında arkadaşlar hani biraz da üstüne eğildiğinde kesinlikle yapılmayacak sorular değil.
Evet arkadaşlar, buraya bakıyoruz şimdi. Kaan ve Kayra oyun oynamaktadır. Oyun şu şekildedir diyor. 1'den 100'e kadar doğal sayıları özdeş kartlara yaz. Yazılan her bir sayının karekökünü al. Kaan kök içi 2 olan sayıların yazılı olduğu kartları, Kayra kök içi 3 olan sayıların yazılı olduğu kartları alacaktır diyor. Buna göre Kaan'ın aldığı kart sayısı Kayra'nın aldığı kart sayısından kaç fazladır? Arkadaşlar Kaan'a bakalım. Kaan kök içi kaç olan sayıları alacak? 2 olan sayıları değil mi? Tamam. Şimdi 2 olan sayıları yazıyorum. 1 kök 2 olabilir. 2 kök 2 olabilir. 3 kök 2 olabilir. 4 kök 2 olabilir. 5 kök 2 olabilir. 6 kök 2 olabilir. 7 kök 2 olabilir. 8 kök 2 olabilir. 9 kök 2 olabilir derken devam eder. Peki bunların hangisi benim hedef sayılarım? Yani 1'den 100'e kadar sayıların hangisidir bunlar? Şimdi bunun kök içindeki hali kök 2. Ha, 1'den 100'e kadarki sayıların içine girer bu 2. Bunu 2 olarak içeri soktum arkadaşlar. 4 kere 2 8. Bu olabilir. 3 kere 3 9 olarak içeri girdi. 18. Bu da olabilir. Bunlar olabiliyor. Çünkü neden? 1'den 100'e kadar sayıları yaz. Onların karekökünü al diyor. Bu işte. 4 kere 4 16. 16 çarpı 2 nedir arkadaşlar? 32. Bu da olabilir. 5 kere 5 25. 25 çarpı 2 ne? 50. Kök içerisinde bu da olabilir. Bakın hala 100'ü bulamadım. 6 kere 6 36. 36 çarpı 2 72 kök içinde. Bu da olabilir. 7 kere 7 49. 49 çarpı 2 nedir arkadaşlar? 98. Bu da olabilir. 8 kere 8 64. Kök içerisine girdi 128. Bu olur mu? Olmaz. Çünkü neden? 100'e kadar sayılar lazım bana. Dolayısıyla K'nın sayıları bunlardır arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde Kayra'nın sayılarını bulalım. Kayra. Kayra 1 kök 3, 2 kök 3, 3 kök 3, 4 kök 3, 5 kök 3, 6 kök 3. Burada duralım bakalım. Kontrol ede gideyim. 1 kök 3 zaten kök 3'e eşit. 2 kök 3 nedir arkadaşlar? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. 3 9 olarak içeri girdi. 9 kere 3 27. Bu da oluyor. 16 olarak içeri girdi. 16 çarpı 3 48. Bu da olur. 25 olarak içeri girdi. Kök 75. 6 kere 6 36. 36 çarpı 3 108 arkadaşlar. Aa, bu olmaz. Çünkü 100 açtık. Kayra'nın sayıları da bunlar. Diyor ki K'nın aldığı kart sayısı Kayra'nın aldığı kart sayısından kaç fazladır? K'nın aldığı kart sayısı kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradaki 5 tane. Bu 7 5'ten kaç tane fazla arkadaşlar? 2 tane fazla. Yani cevabımız ne olmuş olur? C şıkkı 2 olmuş olur arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umut ediyoruz ki sizler için çok faydalı olmuştur. Çünkü yeni nesil sorular çözüyoruz.
Çok faydalı olmuştur. Çünkü yeni nesil sorular çözmeden önce öncelikle konunun temelini detaylı bir şekilde öğreniyoruz arkadaşlar. Çok faydalı bir kanal oluşturmaya çalışıyoruz sizler için. Faydalı olması için, LGS'de başarılı olmanız için sadece matematik değil, gelecekte arkadaşlar bu kanalımızda bütün dersler olacak. Bütün derslerin en detayına kadar sektörde, yani bu eğitim sektöründe LGS için düşündüğünüzde hangi kitap en iyisi ise o 3-4 tane kitap arkadaşlar bu kanalımızda çözeceğiz. Sizleri evinizde böyle odanızda dururken böyle bu videoları izlerken sizi başarıya taşıyacağız arkadaşlar. Bizleri takip edin. YouTube kanalımızı takip edin, abone olun. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve bizlerle arkadaşlar en önemlisi de sizlere yol gösterebilmemiz için bizlerle Facebook ve Instagram hesabımızdan beğenip bizlerle arkadaş olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video dersimizde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.